Sevgili arkadaşım merhabalar. Hocam polinomlarda dereceyi ne zaman göreceğiz demiştin. Polinomlarda derece videosu işte bu ders, çok dikkatli dinle. Ben Gürkan Çubuk. Derecenin yanında sabit terim ve katsayılar toplamına da değineceğim. Sana iyi dersler. Şimdi e, dediğimiz gibi bugünkü konumuz aslında polinomlarda derece, sabit terim ve katsayılar toplamına burada değinmiş oluyoruz. Hocam nedir bunlar? Dereceler, işte sabit terim, katsayılar toplamı. İstersen önce seninle beraber biz bu derece konusuna bir girelim. Derece konusuna. Birinci aktarmak istediğim e, muhakkak karşınıza çıkacaktır okul yazılarında e, ve Ö S, işte Ö S Y M'nin sınavlarında tercih edilen soru modelleridir. E, polinomda kıymetli arkadaşım x'lerin üzerlerine bakacaksın bak. X'lerin üzerlerine bakıyoruz. En büyüğü hangisi ise derece odur. Zaten polinom olma şartını e, ilk videomda vermiştim. Oralarda lütfen tekrar olarak bakman seni birçok yönden geliştirecektir. X'in üzeri hangisi büyükse arkadaşım onu biz derece olarak kabul ediyoruz. Yani bunun aslında polinomun derecesi burada on diyoruz. İşte efendime söyleyeyim px eşittir x küp artı iki tane x artı altı olduğundaki burada bir şey yazmıyorsa gözükmeyen bir bir vardır. X'in üzerinde en büyük üç olduğu için bu polinomumuzun derecesi üç olarak kabul edilir. Şimdi burada boş sayfada sana anlatmak istediğim şu vardır. Bak birazdan biz polinomları çarpacağız. Yani x üzeri altı ile x üzeri işte yediyi çarpacağız. Veya işte polinomları birbirine zaman zaman bölmemiz gerekecek. Ya da toplayıp şurada mesela on dört diyelim, toplayıp çıkarmamız gerekecek. Değil mi? Bunların hepsini ben şimdi sana ön bilgi olarak aktarmaya gayret edeyim. Veya polinomun üstünün işte üstünü alacağız gibi bunları ben önden sana bilgi olarak aktarayım. Şimdi bak, eğer çalıştığın soruda polinomları çarptığımızda x değerleri çarpım halindeyse tabanlar aynıysa üstler toplanır. Yani bu ikisini topladığımda on üç. Dolayısıyla bizim derecemiz on üç olmuş oluyor. Bölmede de arkadaşım üstleri çıkartıyorsun. Yani bundan bunu çıkarttığımızda x üzeri sekiz geldi. O yüzden derecemizi sekiz almamız gerekiyor burada derecemizi. Çıkarttığımız zaman. Çünkü aşağıdan iki tane yukarıda iki taneye götürüyor. sekiz kaldığı için derecemiz sekiz oluyor. Fakat arada toplama ya da çıkarma varsa Üstü küçük olanın hiçbir önemi yok. Sadece üstü büyük olanın sözü geçer. Toplama ya da çıkarma varsa üstü büyük olan otomatikman derece olmuş oluyor. Burada da öyle. Üstü büyük olan otomatikman derece olmuş oluyor. Üstün üstü arkadaşlar, e, matematikte bu sayısal değerler çarpılır. Üstün üstü olduğunda bu x üzeri otuz üç olacağı için bunun derecesi otuz üç kabul ediliyor. Tamam mı? O zaman biz şöyle diyebilir miyiz? Çarpma varsa üstleri toplayarak derece bulunur. Bölme varsa üstler çıkartılarak derece bulunur. Aradaki işlem toplama veya çıkarmaysa x'in üzerindeki hangi sayı büyükse o bizim e, ne olmuş oluyor? Derecemiz olmuş oluyor. Üstün üstü de çarpılıyor. Bu sana verebileceğim derece ile ilgili bilgilerden bir tanesidir. Ekrana yansıtılan soruyla büyük bir ihtimalle benzerine karşılaşacaksın. Benden sana minik bir tavsiye. Soruyu şöyle incelediğimde x'in üzerindeki en büyük sayıyı dört olarak gördüğüm için aslında p'nin derecesi dört olarak yazabiliyorsun. Burada da gözükmeyen bir var. Bakıyorum üstleri en büyük üç olduğu için Q'nun da derecesi üçtür diye belirlemiş olduk. Yani birininki dört, birininki de üç diyebiliyoruz. O yüzden Px polinomunu aslında x üzeri dört, Qx polinomunu da aslında x küp olarak yazabilirim. Daha da soruyu basitleştirmiş oldum. Şimdi birinci maddeye bakalım. Diyor ki polinomları toplar mısın diyor. Ben demin demiştim ki polinomları topladığımızda üstü büyük olanın sözü geçeceği için derecesi dörttür. Birincisini çözmüş olduk. İkincisi çıkartır mısın diyor. Çıkartalım, hiç önemli değil. Çıkartmada da gene üstü büyük olanın sözü geçtiği için derecemiz gene dörttür. Üçüncü maddede kıymetli arkadaşım Px polinomu ile Qx polinomunu çarp diyor. Yani x üzeri dört ile x üzeri üçü çarptığımızda ki tabanlar aynıysa üstler toplanır demiştik. X üzeri yedi halini aldı. Yani derecemiz yedi oldu. Dördüncü maddede de bölme var. Yani Px polinomunu Qx polinomuna böl diyor. Bölmede üstler çıkartılır mantığıyla gittiğimde elimde kalan bir benim buradaki derecem olmuş oluyor. Evet, burada konuyu yeteri kadar ve güzel bir şekilde özetlemiş gibi olduk. Sorularla kendimizi pekiştirme vakti aslında burada geldi. Bakalım şöyle aşağıya indim. Bir diğer sorunda ne diyor? Px'in karesi Qx'in de dördü. Bak bunların hepsinin pratik yolları vardır. Yoksa soruda sen boğulursun. Çok karışık gelir sana. Hiç sorularda boğulma. Al sana bunların pratik yolu. Bak şurada gözükmeyen bir bir var. X'in üzerlerine baktığımda en büyük altı gördüğüm için Px'in derecesi altı olarak kabul edelim. Px'in derecesi altıdır. E, Qx'in de derecesi arkadaşlar en büyük üç olduğu için üç olarak almış olduk derecesi. Şöyle derece diyelim. Yani P polinomunu x üzeri altı, Q polinomunda x üzeri üç almak bu soru için yeterlidir. Şimdi aman dikkat, her yaptığım hareketi dikkat et.
Şimdi P'yi ben x üzeri altı kabul etmiştim. Bir de adam tepesine kare koymuş. Ben de tepesine kare koyayım. Yan tarafta ben Q'yu az önce x üzeri üç bulmuştum. Adam dört koy dediği için ben de dört koyuyorum. E, slide'ın işte birkaç slide öncesi üstün üstü çarpılır demiştik. on iki. Burada da üstün üstü çarpılır. Bu da on iki. E, yani şunları şunları çarpıyorsun. Tabanlar aynıysa üstler toplanır mantığıyla x üzeri yirmi dört çıktı cevap. Yani derecemiz yirmi dört e, olarak bulmuş oluyoruz. E, her soru ne yaptı? Farklı anlatım tarzı var ama senin burada çok iyi anladığını düşünüyorum. Şimdi bir önceki soruda bak geri döneyim. Şurada ve burada polinomun derecesini çok rahat bulabiliyordum. Fakat yeni sorumda polinomun derecesini bilmiyorum. O yüzden Px polinomunu x üzeri m, Qx polinomunda x üzeri n olarak kabul etmem lazım. İkisini çarp diyor. X üzeri m ile x üzeri n'i çarptığımda madem ki cevap on yedi çıktı, çarpmada üstlerin toplanır özelliğine dayanarak M artı n'in on yedi olduğunu görüyorum. Şu yıldız koyduğum yani polinomları birbirine böldüğümüzde de ne yapıyoruz? Bölmede birbirinden çıkartılıyordu. Yani birbirinden çıkarttığımızda da üstler birbirinden çıkarttığımızda da beş geliyormuş. Yok etme metoduyla artık devam etmem M ve n'yi bulmamı sağlayacaktır. Alt alta topluyorum. N'ler gitti. iki tane M yirmi ikiden M galiba on bir geldi. O cepte dursun. Hatta şunu buldum. M on birmiş. on biri yerine yazdığımızda on bir artı altı on yediyi vereceği için N'i de altı bulduk. Dolayısıyla bu da x üzeri altı olmuş oldu. Şimdi ne yaptık? Hemen hemen her şeyi burada bulduk gibi. E, P'nin x üzeri on bir, N'nin de x üzeri altı olduğunu bulduk. Kalem değiştiriyorum. Ekran çok karışık olmasın diye. Bak şimdi benden polinomları toplamamı istiyor. İyi de x üzeri on bir ve x üzeri altıyı topladığımda toplama işleminde üzerinin en büyük olanın sözü geçiyordu. Yani derecemiz on birdir. Evet kıymetli arkadaşım, şimdi de toplam, e, fark ve çarpım türündeki polinomlarda ne yapıyoruz? Onlardan ben size, e, bahsedeceğim. Bak şu cümlelerim kulağınızda bir küpe olabilir. Aklımızda hemen bir, bir tarafına atabiliriz. Mesela sorularda böyle farklı farklı polinomları topladığını göreceksin. Arkadaşlar cevaba göre hareket edelim. Cevaba göre. Tamam mı? Ne demek o? Cevap kaçıncı dereceden denklemse ona göre yol almakta fayda vardır. Bu cümlemi at cebine, hemen soruda ne demek istediğimi sana anlatmaya çalışayım. Şimdi bir Px polinomu var.
Bir de px artı bir polinom var. Değil mi? Yani iki farklı polinom var. Arkadaşım hemen cevaba bakalım. Şurada gözükmeyen bir var. Cevap birinci dereceden denklem olduğu için sen de polinomu birinci dereceden bir polinommuş gibi düşünebilirsin. Yani şunu px'i bulduk. O zaman px artı bir ne olacak dersen x yerine x artı bir yazacağız. Yani şurada a çarpı x artı bir artı b oldu. Artık yerlerini yazabilirim bak. Px neydi? Ax artı b. Şu neydi? A çarpı x artı bir artı b eşittir dört x eksi sekizdi. Şuraya şimdi bir dağıtma işlemi yapalım. Ax artı a artı b. Şimdi şu altını taradıklarımı iki a x, geri kalanlarını da şöyle altlarına çizgi yaptım. iki b artı a var. Fark ettin değil mi orada iki b artı a var. Eşittir dört x eksi sekizi de vermiş olduk. iki b artı a. Şimdi burada aslında polinomların eşitliğini kullanacağım bak. Eşittir var ya nasıl olsa. X'in önünde iki a var. Burada da x'in önünde dört var. Demek ki bunlar eşit. A iki. Şu boşta kalan da iki b artı a da şu boşta kalan eşittir. Ki sen a'yı iki bulmuştun. iki b artı iki eşittir eksi sekizden. iki b eksi ondan b de buradan eksi beş geldi. Yani a'yı iki, b'yi de eksi beş bulduk. Artık kabul ettiğim polinomda a yerine iki, b yerine eksi beş yazabilirim. P üçü sorduğu için sadece hepimize zahmet olacak. X yerine ne yazacağız? iki yazacağız. iki çarpı üç eksi beşten cevabımız bir çıkmış oluyor. Ne yaptık burada? Farklı farklı polinomlar varsa cevaba göre hareket ederek çözmüş oldum kıymetli arkadaşım. Şimdi bazı test sorularında şıklardan giderek de çözebilirsin. Ama öncelikle şuradaki bir bilinmeyen a var. Onu bulayım. X'e bir verelim. Neden biliyor musun? Çünkü buraya bir verdiğimde sıfır oluyor ya. Hop burası sıfırlandı. Buralara bir, bir, bir verelim. bir artı iki eksi beş artı a'dan ee, ne geldi orası? üç eksi iki oldu galiba değil mi? sıfır eşittir. Eksi iki artı a. iki, işte eksi iki oraya at. A'mız iki geldi. Şimdi A'yı bulduk. A'mız iki geldi. O artık cepte dursun. Hatta şöyle ben ekranı sileyim. Sen A'nın iki geldiğini artık anladın. Videoyu ileri geri kaydır bak, bakarsın <laughs> oradan. Şimdi A'yı iki bulduk ya. Şimdi buraya iki yazdım ben. Şimdi hocam ben bunu formülden de yaparım, işte bölmeden de yaparım ama şıklardan gitmeyi bize gösterir misin? Mesela bazen bize test sorularında nasıl olur? Olur mesela içimden e, ne diyelim? İçimden x'e iki yazmak geldi. İstiyorsan beş yaz, istiyorsan bir milyon yaz. Ama canım iki yazmak istedi. Her yere iki yazıyorum. Bak iki, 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 iki. Ne oluyor burası? iki eksi bir, bir. Zaten bir işe yaramadı o. iki.
ikinin küpü sekiz artı ikinin karesi dört çarpı iki sekiz eksi beş kere iki on artı iki. Yani buradan P iki on altı on çıktı. P iki sekiz gelmiş oldu. P iki. Bu ne demek biliyor musun? Şıklara iki koyduğunda kim sekizi veriyorsa cevap odur aslında orada. Ha, mesela bir tane yanlış şık seçeyim mesela. ikinin karesi artı x'e iki yazıyorsun yani. X'e iki yazdığında cevabın sekiz çıkması lazım. iki kere iki eksi bir. dört artı dört eksi birden bu yedi çıktı. Bak bu değil. E, ama cevap C güzel gözüküyor. Bak iki yaz buraya. ikinin karesi dört. üç kere iki altı. Yani dört artı altı on eksi iki sekiz. Evet, bu sekiz çıktığı için doğru cevabımız C diyebiliyoruz. Burada da ne yaptım? Bazen e, test tekniği e, işte deneme sınavları olsun, soru bankalarında olsun test tekniğinde sana bu şekilde öğrenmiş, öğretmiş olduk arkadaşım. Şimdi geldik yeni bir tanıma. Sabit terim ve katsayılar toplamı nedir? Arkadaşlar al sana müthiş bir özet. Eğer sabit terim kelimesi geçiyorsa x yerine sıfır yaz. Bitti. Katsayılar toplamı diyorsa da x yerine bir yaz. Sana anlatacaklarım bu konuda bu kadar. <laughs> Tamam mı? Sabit terim derse x yerine sıfır yaz. Katsayılar toplamı derse de x yerine bir yaz. Ama hep sorularda kendinden bir önceki e, yerlere yazacaksın. Zaten polinomda bir şifre kelime vardır. Şifre kelime. Herkes kendinden bir öncekinden sorumludur. Bir öncekinden sorumludur. Zaten sorularda bu cümleyi çok kullanacağım. Anlarsın ne demek istediğimi. Sabit terimde x yerine sıfır, katsayılar toplamında da x yerine bir kullanmak gayet mantıklıdır kıymetli arkadaşım. Şimdi sorumuza e, burada geçmeden önce şöyle bir minik bir dinlenme arası verelim. Arkadaşım fark ettiğin üzere polinomun bayağı bir detayı varmış. Sabit terim, katsayılar toplamı veya işte derece kavramları gibi ifadeler varmış. Şimdi bu üstün üstü kavramları şu özellikle son teknoloji çıkan cetvel ölçme aletlerinde, işte telefon uygulamalarında e, polinomların eğim açısı, derece açısını bulmaya çok çok fazla e, işe yarıyor. Şu an Avrupa'daki kendi bizim e, ülkemizde de kullanılan e, inşaat sektörlerindeki ve firmalarda logaritma, polinom ve parabol değerleri çok kullanılır. Bunlarla ilgili de sana ileride güncel bir bilgiler vermeye gayret edeceğim. Peki sorumuza geçelim. Şimdi ben size ne demiştim? Sabit terim derse x yerine e, sıfır koy demiştim. Nerede? Kendinden bir öncekinde. Yani buralara sıfır, sıfır, sıfır yapıştırdığında P ne geldi burası? Eksi dört Bu gitti zaten sıfır, bu da gitti. yedi çıkmış oldu. Ne yaptık? Direkt soruya ulaşmış olduk. Şu an tabii bunların karışık soruların da geleceğini hepimiz <laughs> biliyoruz. Buna bakalım. E, Sabit terim nedir? Heh, işte tam da anlatmak istediğim bu. Şimdi sabit terim deyince hani x yerine sıfır yazacaktık ya. Gaza gelip de mesela buraya yazmayacağız. Ne yapacağız? Şifre kelimem neydi benim şifre kelimem? Herkes kendinden bir öncekinden sorumludur. Yani bunu alacağız, kendinden bir öncekine yazacağız. O yüzden aslında bana p eksi üçü soruyor. Şimdi kendinden bir öncekine gelelim. İçerisi eksi üç nasıl olur onun izahına gelelim. Eksi üç. Ee, x yerine zannedersem eksi dört yazdığımızda soru kurtarıyor galiba, değil mi? Şöyle bir düşünelim. Ee, x yerine eksi, evet. Eksi dört, eksi dört. Eksi dört yazdım. P eksi üç oldu. Eksi dördün karesi on altı çarpı iki otuz iki. Eksi on çarpı eksi dört artı kırk artı altıdan cevap yetmiş sekiz gelmiş oldu. E, unutma, her bir bulduğun terim kendinden bir önceki polinomu etkiler. Ona göre hareket etmekte fayda vardır. Al sana çok karışık bir soru gibi gözüküyor ama aslında değil. Bak tane tane gidiyorum. Sabit terimde x yerine sıfır koyuyordum. Nerede? Kendinden bir öncekinde. sıfırı koydum. P eksi iki eşittir dört oldu. dört diyor çünkü. Bununla işim bitti. Katsayılar toplamı dediğinde de arkadaşım x yerine bir yazıyordum. Nerede? Gene kendinden bir öncekinde. Buraya bir yazdığımda Q üçten on çıktı. Eksi yediyi soruyor aslında bana. Bunu vermiş, bunu soruyor. Gelelim ana denkleme. Şu rengarenk kalemle benim işaretlediğim ana denkleme gelelim. İster P'ye bak, ister Q'ya bak, fark etmez. Ee, mesela P'yi gözüme kestirdim. İçerinin eksi iki olması lazım. Yani şu, ne verirsen x'e eksi iki olur. Bunu şimdi düşünmemiz lazım. X yerine eksi üç vermem lazım. Şuraya eksi üç yazdım. Eksi üçün karesi dokuz artı beş on dört. Buraya eksi üç yazdım. Eksi üç artı bir eksi iki. Buraya eksi üç yazdım. Eksi üç, eksi bir, eksi dört. Burayı özellikle vurgulamak istiyorum. Buraya eksi üç yazdığında iki çarpı eksi üç eksi birden ne çıktı? Eksi yedi çıktı. Yani Q eksi yedi zaten bunun çıkması tesadüf değil, ayarlanıyor zaten. Sonra ayarlıyoruz onu. Artı on iki. P eksi ikinin biz dört olduğunu bildiğimiz için on dört çarpı dört eşittir. Eksi dört tane Q eksi yedi artı on iki.
İşte ne oluyor? Hesap edelim. Burası kırk dört. İşte on iki var bir de burada. Bakalım gözümüzden kaçan bir şeyler var mı? Onları da inceleyelim. Evet, şu ana kadar tamamdır. Hepsini yaptık. Q yediyi bilmiyorduk. on dört ile dördü çarpalım. Burası elli altı geldi. Eşittir. Eksi dört tane. Q eksi yedi artı on iki. Eksi dördü bu tarafa. elli altıyı da bu tarafa atalım. Bakalım ne geldi. Şöyle bir eksi üç. Son kontrollerimizi yapalım. elli altıdan da on iki çıkarsa dört, kırk dört. Evet, kırk dört çıkmış oldu. kırk dört eşittir. Eksi dört tane Q eksi yedi. Her tarafı eksi dörde bölünce de Q eksi yedi on bir olarak, eksi on bir olarak karşımıza çıkmış oluyor. Bu da nedir arkadaşım? Ee, benim yazımın son satırlardaki <laughs> çirkinliğine dikkat almazsan, değil mi? Ne gelmiş oluyor? Q eksi yedi eksi on bir gelmiş oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Bir sonraki sayfada daha düzgün <laughs> yazmaya çalışalım. Şimdi burada güzel bir terim geldi. Tek ve çift dereceli terimlerin toplamı. Bunlar genelde çok açık açık soruluyor. Yani diyorlar ki bu polinomun tek dereceli ve çift dereceli terimlerini bul diyor. Çift dereceli terimleri sorarsa formülümüz P bir ile P eksi birin toplamı ikiye bölünmesi. Tek dereceli sorarsa da ne yapıyoruz? Farklarının arkadaşım e, yarısını bize gelmiş oluyor. Bunlar sorularda karşımıza çıkacak ifadelerdir. Mesela bir tane örnek yapalım. Hatta önce istersen P biri bulalım. Yani birin karesi eksi bir, eksi ikinin küpünden eksi sekiz geldi P bir. O burada dursun. P bir eksi sekiz geldi. Bir de P eksi biri bulalım. Eksi birin karesi eksi eksi bir, eksi iki, bir artı bir, iki. Bu da sıfır geldi. Şimdi önce tek dereceli ifadenin formülünü bulayım. Tek dereceli formül neydi? P bir eksi P eksi bir bölü iki. Yani yukarıda bulduklarımı yerlerine yazarsam cevabımız eksi dört gelmiş oluyor. Çift dereceli terimlerin toplamı da formülü P bir artı P eksi bir bölü ikiden. Gene yukarıda bulduklarımı yerine yazdığımda cevabımız gene eksi dört gelmiş oldu. İkisine de eksi dört çıktı. E, polinom dersimizi de burada bitirmiş olduk. E, polinom videolarına ayrı bir önem gösteriyorum. Önümüzdeki yıllarda da karşına çıkacağı için e, dikkatlice eski videoları da izle. Kendine iyi bak.